Masal Kokoreç aslında burası kokoreççiliğe yeni başladı. Yani 2 ay öncesinde başladı ama aslen 1988'den beri balıkçılar bu sokakta ilk kalamar satmaya, balık satmaya başlamışlar. Hatırlıyorsanız, beni takip ediyorsanız Instagram'dan La Campana'ya gitmiştim Madrid'de. Orada kalamar ekmek yapıyorlardı. Birazcık daha onun Türkleştirilmiş versiyonunu yapıyorlar. Şimdi onu denemeye gidiyoruz. Ben hemen direkt vakit kaybetmeden tatmak istiyorum. Ama şu görüntüsü muazzam duruyor. Bir kere sandviç ekmeği çok taze. O gerçekten aldığım tadı biraz daha arttırıyor. Kalamar çıtır çıtır, dışı çok güzel. Onu biraz anlatayım size. Öncelikle kalamarları una buluyor. Ardından karbonatlı bir suya koyuyor ve ondan sonra kızartmaya başlıyor. Yüksek ateşte. Yağ Trakya'nın birlik ayçiçek yağı. Dolayısıyla iyi bir yağ kullanıyorlar. Benim mesela Madrid'de yediğim kalamar birazcık daha böyle yağ çekmişti. Bu yağ çekmemiş. Gerçekten kalamarın tadını alabiliyorsunuz. Bar La Campana'da yemiştim. 20 yıldır neredeyse, hatta daha fazla süredir. 88 yılından beri balıkçılar. Balığı ve deniz mahsulü ürünlerin hepsini çok iyi biliyorlar. Kullandıkları kalamar şu anda İspanyol kalamarı ama mevsime göre bazen yerli kalamar da bulabiliyorlar. Bozcaada bölgesinden, işte diğer farklı bölgelerden nereden çıkıyorsa yerli kalamarı kullanıyorlar. Ama olmayan zamanlarda da İspanyol kalamarı kullanıyorlar. Gece 3'e kadar açıklar. Onu özellikle belirtmem <laughs> gerekiyor. Çünkü canınız şu anda çekti mesela. Atlayıp gelip yiyebiliyorsunuz. O güzelliği var. Kullandıkları bagetle beraber taze. Sabahtan almıyorlar sadece. Sabah, öğle, akşam ayrı ayrı alıyorlar ki her zaman taze sunsunlar. Müsaadenizle ben birazcık daha yemek istiyorum. Çünkü ortalara doğru indikçe daha güzel tat alacağımı biliyorum. Mor soğan, yani ben bayılırım. Mor soğanlı herhangi bir şey, salata olsun. Bir de hazırlarken sordum, dedim ki bana özel mi yani bu kadar fazla koydunuz? Çünkü çok büyük bir sandviç. Hayır dediler. Herkese bu şekilde gidiyor. Devasal bir sandviç olduğunu şöyle gösterebilirim. Elimde örnek verirsem şöyle <laughs> yan yana. <laughs> Yine tabii her yerime bulaştırdım. Ama bunu yemenin zevki de burada bence. Fiyatları da söyleyelim. Kalamar tava sandviç 400 TL. Ayranımız da 65 TL. Toplamda 465 TL. Bence ideal bir akşam yemeği.